Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber PUBG videosunda tekrar karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün söz verdiğimiz gibi en son çarşamba video çekmiştik yani ortak kanala.
Evet.
Bugün de zaten biz oruç tutuyoruz yani biraz sesimiz hani böyle az çıkabilir yani kusura bakmayın.
Yankılı yere oturduk o yüzden.
Evet şey hani sesimiz kısık diye. Evet.
Evet.
İşte o yüzden yani bugün söz vermiştik. Cumartesi bugün de günlerden hayırlı, hayırlı günlerden.
Evet.
Yani demek istediğimiz bugün size söz verdiğimiz gibi PUBG videosu çekiyoruz. Livik en son ortak kanala Livik atmıştık ortak kanala PUBG videosu. Ondan Arsile oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar herkesin kandili mübarek olsun.
Evet, kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Bütün ailenizin yani tanıdıklarınız.
Neyse.
Arkadaşlar bir de ekstra olarak kuzenim Clash of'la ilgili bir şey diyecek.
Evet arkadaşlar, bu arada o satılık hesaplardan bir tanesi 1000 elmasa yaklaşıyor. 1000 elmasa yaklaşıyor. Eğer isteyen varsa açıklama kısmından yazsın. Bak tekrar söylüyorum, isteyen varsa.
Evet. Bir de ekstradan inşaatçı alacak kuzenim Alfa 41 hesabına.
Evet.
En düşük hesaplardan satacağımız 3. ya da 2. hesap olabilir. Yani 3.
Üçüncü.
işte. Onda 1000 taş yapmış <laughs> kuzenim kendi yani emeğiyle, çabasıyla.
Evet.
Bir tane inşaatçı alayım mı diye bana sordu. Ben dedim izleyicilere sor kanka. Niye? Çünkü izleyiciler şey yapıyor yani bizi şey yapıyor, devam ettiriyor.
O da doğru. Yani.
O yüzden yani sizin kararınıza göre arkadaşlar bu videonun altına alsın mı almasın mı diye Clash of etiketiyle paylaşabilirsiniz. Hani alsın inşaatçı almasın diyor hesaba.
Evet.
Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi PUBG ele başlayalım.
Evet. Elle görüşürüz.
Evet. Evet, geri geldik.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Kuzenim takip et.
Tamam. Bari geçenki videoda ben atlatmıştım. Bu videoda da ortak kanala kuzenim atlasın.
Evet, bu arada şu Kameşki'ye atlayalım.
Tamam kanka. Hepinizin de ilerideki gelecek Ramazan kandili de mübarek olsun.
Evet.
Bay bay.
Zaten o zaman kutlarız.
Ha, ekstradan kutlarız arkadaşlar.
Aynen. Öf, geldi 2 saat şeyi bekle ya.
He ya. Kanka bu takımdakilerin sesini kapat.
Zaten kapat.
Evet.
Ya bas git işine kardeşim, fari misin bilmem ne boksun.
Evet. Bu video arkadaşlar şu an çekiyoruz yani saat kaç sıralarındayız kanka şu an?
Hemen bakalım. Şu anda saat 6:46.
Sıralarındayız. Saat kaç gibi atarız kanka bu videoyu?
Bir 10 dakika içinde atmaya koysak bir
Evet. Kaç gibi arkadaşlar izlemeye bakabilir misin?
7.30 saatlerinde falan, hatta 7.30 olmadan bile gelecek yani.
Evet. Evet arkadaşlar. Yani videomuz gelecek, haberiniz olsun yani bugün içinde çek. Şu an yeni daha taze çekiyoruz sizin için.
Evet.
İşte yani izleyip beğenin, abone olursanız seviniriz. Aboneyle 20 yaparsanız dediğim gibi kuzenim 1,5 hafta içinde en fazla şey yapacak. Vlog videosu gelecekmiş.
Evet.
Sözü.
Belki daha da erken gelebilir.
Evet arkadaşlar siz şey yapın.
Yani eğer bu hafta içinde nasıl diyeyim, bu Erkan sen beni takip ediyorsun değil mi?
Evet kanka takip
Ha. Bu pazartesiden itibaren 20 abone olursak haftaya bugün vlog videosu gelecek.
Hı.
Yani
Yani önümüzdeki pazartesi değil, ondan sonraki pazartesi.
hayır, bu pazartesi.
Hı.
Yarın yani. Yok, diğer gün.
Ha.
Hani yeni haftaya gireceğiz ya.
Aha.
Eğer yeni haftaya yani bu haftaya bugüne kadar 20 abone olursak haftaya bugün vlog videosu gelecek. Yani o da
Evet, evet. Yani sen bu önümüzdeki pazartesi diyorsun.
aynen bu yarın değil sonraki gün.
O pazartesi 20 abone olursak yani.
Aynen 20 abone olursak haftaya bugün vlog videosu gelecek.
He, he anladım kanka, anladım. Tamam.
Aynen.
Şimdi anladım Enes. Arkadaşlar şu an oruçluyuz diye benim kafada biraz değişik kuzenimki gibi, o yüzden kusura bakmayın.
Yani niye tabancayı?
Kanka bu seferlik kamaşke mi atladık?
He.
Ha, değişiklik hep school arkadaşlar atlıyorduk ama bu sefer sizin için değişiklik olsun diye kuzenim kameşke atladı.
Aynen. Şu 762'leri alalım.
Evet, PUBG videolarımız da çok tutuyor arkadaşlar ortak kanalda. Onu da izleyip beğenin, abone olun. Bir de panelden bakıyoruz yani hala. İzliyorsunuz ama bakın mesela ilk PUBG videomuz 400 izlenme gelmiş, 20 beğeni desek.
Aynen.
Yani demek istedim arkadaşlar, 400 izlenmeye bir 40-50 abone olmamız lazım şimdi. Yani demek istediğim panelden bakıyoruz, <laughs> izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz yani abone de olun arkadaşlar.
Yani bir zahmet. Aa, çok ayıp ediyorsunuz ya.
Yani.
Bir numara hakkı rahmetine kavuşmuş.
Fatiha.
Yani dua okuma lan.
PUBG videoların devamı gelmek istiyorsanız ekstradan like atın.
Oo. Evet. 4x buldum bu arada.
Ortak kanala bir dahaki video ne zaman gelecek kanka?
Çarşamba da gelebilir.
Evet.
Cumartesi gün de gelebilir.
Evet.
Haftada garanti bir tane gelecek.
Aynen, sıkıntı çıkmazsa.
Aynen.
Kendi kanallarımıza yeni video çarşamba günü gelecek. PUBG mi Clash of mu onu o gün belirleyeceğiz.
Aynen. Aa, hava saldırısı buldum.
Tamam ben de işaret fişeğiyle UMP buldum.
Yemin et.
Ay işaret fişeği diyorum vallahi şey kanka güdümlü füze işte ya. Oğlum oruç oruç kafam vallahi karıştı.
Ben de güdümsüz buldum.
Tamam olsun.
Burada Toros var.
Hı hı.
Giderken alırız.
Tamam.
Buranın notu bitti galiba. Yeter mi bu kadar?
Yeter kanka şu an.
Ben kask bulamadım ama neyse.
Ben de
Ya da daha 2 dakika varmış. Sen şu yukarı taraf var ya.
Hı hı.
Ben Toros'u alıyorum.
Tamam. Yani arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun, canımızı yukarı taraf dedim, bu taraf mı kanka?
Aynen. Gel gel gel.
Nerede? Ha. Sen bu tarafa mı gittin?
Evet. Bak yukarıda hangar var kanka.
Ha,
Aynen. Ne sandın ya?
her zamanki lafını
Sokmadan bırakmam, sokan emlak, sokan ticaret, sokan su.
lan. Arabadan düştüm arkadaşlar.
Ben canman veremem zaten, yok hiçbir şey.
Benim canım çok dolu.
Ha, görünüyor zaten.
Oğlum tam araba kanka sana oluyordu ya uçakla, aynı onun gibi arabanın yüzünden. Tamam ne buldun kanka?
Ne buldun? İşaret.
Yok.
Oğlum bende keskin nişancı yok ki.
Olsa kanka al diyecek.
Ama alacağım.
Gene de lazım olur.
Aynen.
Kanka ben can arıyorum.
Ya gel, bende ilk yardım kiti varmış be.
Gördüm ben sana.
Aa, attım buraya.
Geliyor. Şimdi. Hele şükür bir level kask da
Ben daha kask bulamadım ya.
<laughs> Gel kanka burada bir level var. Nerede? Ha, şurası. Lan can basak da anasını kendimize gel.
Aha orada Toros buggy buldum.
Sağ ol canım.
Şeydi. Sen git o buggy'yi getir bana.
Tamam. Şurada bir şey. Yine getiriyorum.
Getir. Al bana ver onu.
Buggy varken şey Toros ne alaka?
Yani. Ama
Hizmetinin de al, benzin de al kanka şuraya.
Kanka benim son durum UMP Holo güdümlü füze.
Ben de UMP 4X.
Bir de
Aynen.
ekstradan kısa bomba.
Ben de onun yerine Deagle var.
<laughs> İyi kanka, ben de kısa bombalı dursun.
Hı.
Kanka ben arabanın makineye mi geçeyim, elimde UMP var ya da.
Makineyi boşver, düşman gördüğümüzde.
Makineyle.
Aynen.
40 kişi kaldı arkadaşlar.
Aynen. Burayı evet.
Bu eve de bakalım mı? Yine tekrarlayayım arkadaşlar, benim ismim Erkan Akkaya 41. Yani <clears throat> PUBG'den ekleyebilirsiniz bir dahaki videolarda şey yapmak için, konuk almak için.
Aynen beni de.
Kuzenim de işte yeni ismini söyleyecektim şimdi, gene oruç dalgınlığı.
Cep H Naim büyük birleş.
Cep H Naim. Büyük harflerle. Onu da eklerseniz arkadaşlar, popülerlik de atarsanız seviniriz yani, Allah razı olsun.
Evet, biz de atarız popülerlik.
Tabi siz atarsanız yani arkadaşlar.
Biz de o kadar fakir değiliz o.
Abi lan yeter ki siz ekleyin arkadaş.
Aynen. Ya oradan.
Bu arada orada level 3 kask vardı kanka, onu al diyecek misin?
Ben aldım onu.
Tamam.
Arabayı bir.
Tamam canım.
Araba nerede lan?
<laughs> Araba burada bir yerde kanka. Aha burada.
Ha burada.
Sen sür kanka. Buggy senin araban.
Aynen.
Bu arada kardeşim denize gidelim.
He. Alana gidemiyor yalnız.
<laughs> Karada.
Of, ne yapalım şimdi ya. Hiçbir şey yok ki yapacak.
Bu videoya 20 like gelirse bir dahaki videoda kanka PUBG olur değil mi 20 like gelirse?
Evet.
Eğer 20 like'ın aşağısına gelirse Filosof.
Clash of.
Aynen.
Aynen. Clash. Orada 8x mi gördüm ben? Vallahi 8x.
O snip var mı?
Aha mini 14 buldum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aha otomatik susturucu var burada da.
Ben keskin nişancı susturucu var ya.
Aha.
4x lazım mı?
4x olur. Sağ ol.
Aa attım buraya UMP'nin yanında.
Sağ ol.
Şeydi.
Şimdi burada otomatiği de alayım o zaman ben.
Al.
Yapacak bir şey yok. Kanka araç yardım paketi var mı sende?
Diğer bir tane var.
Ben buldum da atıyorum. Alacaksan al.
Bir tane yeter. Aa, gene mermi bulduk.
İyi.
Gene mermi.
Bir de şöyle işaret fişi olsaydı.
Aynen.
Şu 10 tane daha mermiyi al da ne olur ne olmaz.
Evet.
Şu tabancayı da al. Of, yürü arabayı alalım.
Evet. Ay ayağım ayağım.
Of.
Arkadaşlar bir de oruç olunca insan biraz halsiz oluyor, kusura bakmayın.
Aynen. Şu anda başımız ağrıyor biliyor musun? Of, şu anda canım o kadar canım ciğer çekiyor. Dün şeyde biz dediğimiz gibi Körfez'de oturuyoruz. Körfez Oteli.
İsteyen gelip ziyaret edebilir. Evimiz herkese açık.
Aynen. İşte dün daha Adil'in orada köprünün altında oturduk orada. Canımız da çekmişti.
Aynen. Bizim de sizin yardımınıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Ciğer falan almak için yani.
Lan oğlum bunlar ne yapsın?
Hayır arkadaşlar, hani videoyu izleyip beğenin. Hem siz kazanın hem biz kazanalım.
Yani.
Ne anlamda arkadaşlar? Bir gün gelir biz siz ısmarlarız. Bir gün gelir siz bize ısmarlarsınız.
Aynen.
Siz onları dert etmeyin arkadaşlar. Yani videoyu izleyin yeter siz.
He. Aa, burası pusmalıkmış lan.
Hayır lan.
Karşımızda sandık var.
Aynen lan. Kanka MGL var burada.
Lan MGL'yi ne yapayım ben?
<laughs> Tabii sende mini var.
Yani.
Kanka bir gelsene, burada değişik bir kapı var ama bana mı öyle?
Hemen 8x'ime bakıyorum. Bilmiyorum ben.
Şu an evet. Burası iyi mekan ya.
Bak arkamı koru ha.
Sıkıntı yok. Ya ben bu yemiden lazeri çıkartıyorum.
Hı.
Buradan bir adam gelse kanka.
Yani. Yürü ya. Burada yapacak hiçbir şey yok.
Ha.
Lan. Sıkma.
Kanka silah deneyim. Bu yemi de iyi silahmış ha.
Ha.
Evet, bir alana gidelim de arkadaşlar.
Aynen gördün mü?
Kanka alanın tam önünde bir kutu var.
O da önümüzde yani.
<laughs> Evet araba.
Allah belanı versin. Ne oluyor?
Oo. Artık.
Öldüm lan.
Oha. Araç tamir getir bana ver.
Al bekle.
Ben iyileştiriyorum arabanı.
Tamam.
Bakım ücreti 1000 lira.
Ya bir yer. Hadi lan.
Ediliyor. Ben sürüyorum biraz.
Tamam. Sandığa sür.
Olayım mı?
Normal git.
Oh,
Fren fren.
biraz bulduk ama.
Ben içinden geçtim zaten.
Yani.
Hadi be bir güdümlü olsun.
Birimli kesin çıktı.
AVM.
Yemin et. 8x de buldum lan. Kanka ben şey UMP mi yoksa güdümlü füze yerine sen hani AVM alacaksan 14 alayım mı?
Al.
Hangisi yerine alayım sence?
Ne vardı bir daha söyle.
Güdümlü UMP işte güdümlü füzeyle.
UMP yerine al.
Oh. 8x. Bir keskin nişancı susturucusu olsun.
Bende vardı işte.
8x taktım kanka. 4x atıyorum istiyorsan al.
Bana da gerek yok.
Oh maşallah.
Hadi lan arabayı bin kaçak.
Aynen kanka burada birazdan şey olacak.
Pompalamasyon olabilir.
Aynen. Yani gene beleş.
Yani.
Sizin odunuza bak kutuyu da bastık. Yani adam çıkıp da bize de ayar verebilirdi arkadaş.
Yani bir de AVM
Yani arkadaş.
diyoruz.
Evet. Ha, kutuyu da lootladık.
Yani.
Son durumlarımızı söyleyeyim arkadaşlar. Benimkini de düşsün. Mini 14, 8x, güdümlü füze bir de kısa bombalı.
Ha.
Senin?
Ben de M20 aman ne M24 AVM güdümlü bir de tabanca var.
Abi Ha, iyi kanka. İkimiz de loot'u fıstık.
Aynen.
Bir de level 3 kask level 2 yelek.
Benim level 3 hepsi.
İyi, benim bir yelek şey ama bir şey olmaz.
Ha, Erkan.
Kanka unuttum ya araba şeydi diye. Denize girmesini unuttum arkadaş. Ama denizde acayip yok arkadaş.
Yani şu anda turboluyorum.
Yuh. Kanka alana bak bir de kişi sayısına bak.
Vah anasını.
Bir dahaki videolarla ilgili diyeyim arkadaşlar. Ortak kanal Allah'ın izniyle ya çarşamba gelir, gelemezse cumartesi kesin gelir haftaya.
Evet.
Bizim kendi kanalımıza çarşamba, şahsi kanalımıza PUBG videosu gelir büyük ihtimal arkadaşlar.
Aynen. Ben şunu benzin.
Siz beklemede kalın. Bildirimleri de açın.
Evet.
Şu an çok loot'a gerek yok kanka bize.
Aynen.
Şu bombayı alsın.
Bende var zaten iki tane. Hatta iki tane de hava saldırısı var.
Dur bir tanesini ben alayım kanka. Sağ ol kanka.
Şeyde. Gel lan School'u bombalayacağız.
He lan şey Esat Suri bum bum bum.
Vardı ya bizim mekan.
He biliyorum, hatırlıyorum.
Hatta dur işaretleyeyim de.
Esat Suri bum bum falan.
Hı.
Orayı bir bombalayalım arkadaşlar. Hep onlar mı bizi bombalayacak?
Aynen. Neyse biz gidelim.
Evet.
Videoyu başlatıyoruz. Evet arkadaşlar.
Geldik School'un buraya, orayı. Arkadaşlar şurayı göstereyim ben. Şuralarda bir yerde işaret fişi atmışlar.
Buradan radarlamıyor.
Acayip sıkıyorlar ama. Önümüz School'a birisi işaret fişi atmış.
Ben şu Rozhok tepesine güvenmiyorum, bombalıyorum.
Tamam kanka ben de bombalayayım. Nereye bombalayacağız?
Ben bombalayacağım, sendeki dursun.
Tamam. Oraya güvenmiyorum ben.
Ben de.
Zaten güvenmeye de gerek yok kanka. Adam gözüküyor orada.
Aynen.
Ha bak aha. Ver ona ayarı kanka AVM'yle. Helal lan sana.
Hayatımın ilk baharını yaşadım.
Sana saldım kanka, AVM'yi kullanamıyorsun ya.
Yani aslında.
Aa deseni de var arkadaşlar. Bakın AVM'nin.
Aynen şöyle gösterelim. Var.
Kanka şurada da adam var, onu da al bakalım. Tam orada kapı girişinde. Sis attı salak. Sıkayım ben de sıkayım bir iki tane. Füze atayım mı kanka bir iki tane?
At. Gördüm.
Onun içinden geçeceğiz arkadaşlar. Aa, sen ne füze atıyorsun? Kanka oraya iç hava saldırısı atayım mı?
Kanka buradan yetişmiyor. Tam atma yeter daha.
Ben biraz ilerledim. İlerledim de oraya yetişmiyor ki. Evet. Yetişmiyor yok kanka oraya değil mi?
Aynen.
Hava saldırısını atsam mı burada yetişir belki.
Yetişiyor mu?
Bakayım. Yetişiyor kanka, atayım mı girişe?
At çabuk at.
Lan adamlar oradaydı kanka, ölürler belki inşallah.
Ölürler.
Hadi lan vereceğiz değil mi tamam?
Aynen.
Şimdi ananızı.
Hı?
Gel biz arabanın yanına gidelim.
Evet. Arkadaşlar bugün mübarek günde oruç tutuyoruz. Bak şansınız arkadaşlar. İlk ona girip hatta 3 kişi kaldı.
Aynen. Şöyle buradan.
Birinci olamasak ilk ona girdik arkadaşlar.
Yani. Alan geliyor lan.
Ver ben süreyim kanka.
Tamam. Son bir gözetliyorum. Yok. Boş, temiz.
Tamam kanka biz birini halletti zaten senin.
Aynen.
Ortaları.
Ortalardan şu denizi geç. Ama yavaş. Tabii. Sal. Heh. Şu dağın oraya çık. Şu soldaki tepeye çık. Şu tarafa. Hatta şuradaki tam arabayı tam şu ortaya koy. Heh.
Birini indireceğiz arkadaşlar.
Özellikle de Rozhok. Orayı keseceğiz.
Kanka loot çok iyi. Sende de 8x sniper, bende 8x sniper bir de füze.
He. Ben şu anda Rozhok kesiyorum.
İşaret bir şey bulamasak da arkadaşlar. Ha, kutu lootladık beleş.
Yani.
Yok.
Lan! Adam geliyor.
Nerede? Gel.
Bir dakika.
Füze atacağım kanka ya.
Bak bu tarafa doğru gitti.
Şimdi belki radarlar gibi. Kanka şu an gözükmüyor bir şey.
Buradalar.
Nerede?
Buradaki evde. Aha oradaydı. Harbi.
Taktik yapalım. Araba geliyor kanka.
Lan ne oluyor?
Lan arkam helikopter arkada kanka, sen öne bak, sen arkaya.
Lan ben dürbünde kaldım.
Helikopterin oradan sıktılar.
Lan internette bir şey oldu.
Ben bu AVM'yi bırakıyorum.
Lan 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 beni gördüler.
Ben bıraktım AVM'yi.
Lan be, birini bayılttım.
Ben AVM'yi bıraktım, bulamazlar diyecektim de benim lootuma bakarlar, gene orada bulacaklar.
Yemin et. Lan be. Video arkadaşlar, görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, lobiye dönelim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
İlk ona girdik arkadaşlar. Üçüncü olduk. Ama kanka ortada sıkıştırmadılar. Ben arkaya baktım, sen öne. Seni nereden öldürdüler kanka?
Helikopterli takım.
Tamam, onunla ben birini bayılttım kanka. Bayılttım, öldüm. Bombam ona işledi. Sal kanka.
Şeyde.
Hediye ben de atayım da var. Hediyeleri atalım arkadaşlar. Sonradan kapatacağız diyor.
Aynen, ben attım zaten. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza.
İşte kanalımıza. Ne kanalı?
Evet. Evet arkadaşlar, dur kanka. Motor da alıp hemen atayım da bari almış.
Tamam.
Motor daha gelmiş. Bir saat var, sonra atarım. Evet arkadaşlar. Diyeceklerim yani ilk ona girdik. Üçüncü olduk arkadaşlar. Gördünüz, çok iyi oynadık. İkimize de AVM Mini 14 Snip 8X vardı. Yani ilk ona girdik.
Aynen.
Üçüncü mü dördüncü mü ne olduk arkadaşlar?
Üçüncü olduk.
Ha, üçüncü olmuşuz arkadaşlar. Videoyu beğenip izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir dahaki video yani Allah'ın izniyle ya bu hafta çarşamba gelir ortak kanala, gelemezse cumartesi kesin gelir.
Evet.
Bir de ekstra olarak da işte arkadaşlar kendi kanalımıza da büyük ihtimal çarşamba gelecek video.
Aynen.
Şahsi ortak şey şahsi iki tane iki ikimize de PUBG gelecek yani.
Aynen.
Ortada cumartesi diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın. Özellikle abone de olun. 20 yapın aboneyi.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın.
Bu arada arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum.
Ha, eklesin kuzenim de kapatmadan.
Benim bir tane arkadaşım var. Onun da YouTube kanalı var. Onun da linkini ben bulayım. Açıklama kısmında onu koyacağım.
Koyarız.
Yani bu videonun altına.
Ona da abone olup beğenirseniz seviniriz yani. O da arkadaşımız bizim.
Evet, kanalın ismi Mehmet Süleyman Birleşik.
Evet.
Yani isimlerin başı büyük harfle Mehmet Süleyman diye Birleşik arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Ben gene linkini koyacağım açıklama kısmına.
Koyacağız.
Evet.
Evet. Üçümüzün yani bizim şahsi kanalların, bir de o Mehmet Süleyman'ın da linkini koyarız kanalını.
Aynen.
İlk koyduğumuz link Mehmet, o bizim arkadaşımızın olur. Diğer son ikisi de kuzenimin şahsiyle benim şahsi gene.
Aynen. Evet.
Abone olup beğenin yani onun videolarında. Bizim de bu videoyu izleyip beğenin.
Aynen.
Diyeceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.